Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, C N N Türk'ten Tercih Zamanı ekibi olarak bugün İstanbul Galata Üniversitesi'nin konuğuyuz ve konuğum Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Seda BEKTAŞ. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Serra Hanım, sizler hoş geldiniz. Sizi üniversitemizde, kampüsümüzde ağırlamak çok güzel. Tekrar hoş geldiniz. Ne güzel burada olmak.
Çok teşekkürler, sağ olun, keyifli bir yayın olacak.
İnşallah, inşallah. Umuyorum ki siz de ev sahipliğimizden memnuniyet duyarsınız.
Hocam iki yıllık bir üniversite, iki sene oldu kurulalı ancak talihsizlik o ki tam pandemiye denk geldi.
Evet. Pandemi.
Özellikle diş hekimliği şimdi hani sıkıntılı bir bölüm pandemi için çünkü direkt ağızla aslında uğraşıyor.
<laughs> Kesinlikle öyle.
Nasıl ilerlettiniz eğitimi?
Yani şöyle söyleyeyim Serra Hanım, aslında biz hem şanslı hem şanssız olanlardandık. Tabii pandemi üniversitesi grubuna katılanlardan olduk. Bizim şanssızlığımız öğrencilerin, biliyorsunuz diş hekimliği eğitimi böyle disiplinli bir bölümdür. Liseden gelen öğrencilerin biraz disiplinize edilmesi gerekir. Çünkü hekimsiniz, sağlıkla uğraşıyorsunuz ve biz bu disiplini genelde ilk sınıflarda sağlarız. Uzaktan eğitimle bunu yapmak tabii ki çok da kolay olmadı.
Kesinlikle.
Ama şöyle de bir artımız vardı, en azından öğrencilerimiz henüz kliniğe geçmemişti. Çünkü bir süre biliyorsunuz pandemi nedeniyle kliniklere ara verilmek zorunda kaldı. En azından mutluluğumuz şu ki öğrencilerimiz klinikten geri kalmadı. Çünkü biliyoruz ki bazı üniversiteler ne yazık ki öğrencilerini kliniğe çıkaramadan mezun etmek durumunda kaldılar.
Ama diş hekimliğinde çok önemli değil mi hocam?
Kesinlikle bu hem tıp için hem diş için çok ciddi kötü bir handikap oldu.
Kesinlikle.
Yani çocuklar hasta görmeden ne yazık ki mezun oldular. Ama bu konuda da yapılabilecek bir şey yoktu. Hepimiz evlerimizdeydik. Hepimiz için değişik bir tecrübe oldu.
Öyle.
Çocukların biliyorsunuz bizim ilk yıllar temel tıp bilimleri ve el becerilerini geliştirdiğimiz pratik eğitimlerin bulunduğu yıllar. Pratik eğitimlerde biz en çok zorlandık. Pratik eğitimleri yüz yüze yapamamanın zorluğunu yaşadık. Çocukları aslında değerlendiremedik. O yüzden bu sene, yani geçtiğimiz eğitim öğretim yılında biraz daha sıkıştırılmış bir eğitim programları oldu çocukların. Zaten buradayız, hep onu söyledik. Meslek böyle bir meslek. Sabah dokuz, akşam yedi sekiz mesai. Şimdiden çocukları buna alıştırmış olduk. Eksik kalsınlar istemedik.
Hocam o zaman ondan da bahsedelim mi? Yani şimdi diş hekimliğini tercih edecek belki ama biraz korkuyor. Hani zor mudur, zorlanır mıyım? Biraz anlatalım, öğrenciler de bilsin.
Ya şöyle, çok haklısınız ee, ama Hekim olmak genel olarak her zaman, yani geçmişten günümüze zordur. Ve bu hekimlik eğitimi sadece bizim ülkemizde değil, yani dünyanın her yerinde zor bir süreçtir.
Çok da kutsal bir meslek.
Evet, yani e, biz hep geçmişten örnek veririm. O kadar böyle küçük gruplar halinde okuduk ki ve devam zorunluluğu diye bir şey var tabii ki. Ya hocalarınız hani anneniz babanız gibi saçınızın rengi değişse hayırdır sen ne yaptın derdi. Yani hani bu gerçekten çok az bölümde yaşanabilecek <laughs> şeylerdir. Onlardan biri de diş hekimliği eğitimidir. Birebir eğitim vardır. Artık onların hepsi bizim çocuğumuz gibi olur. Çünkü yüzde seksen, yüzde doksan devam zorunluluklarından bahsediyorsunuz. Yani çocukların gelmemek gibi bir lüksü yok, öyle diyeyim. Yani bir ya elzem durumda bile gelmek zorunda kalıyorsunuz Zehra Hanım.
Çok elzem bir durum olmadıkça katılacaklar.
Ben öğrenciliğimde bir kere gerçekten çok hastalanmıştım. Yani zatürre gibi. Ya ateşli ateşli gittim hastama baktım. Yani meslek bunu gerektiriyor. Çünkü normal hayata döndüklerinde de bu olacak. O yüzden diş hekimliği fakültesinin eğitimi kolaydır. Böyle gül bahçesinde <laughs> güzel bir eğitimdir demek.
Neyle karşılaşacaklarını bilsinler, öyle gelsinler diyorsunuz.
Ya öyle yani hani biz isteriz ki hep böyle disiplinli bir grupla çalışalım. O yüzdendir ki zaten başarı sıralaması, diş, tıp böyle disiplini yüksek olan bölümlerde veliler çünkü bunu da çok soruyorlar. İşte baraj kaldırıldı, niye hala bazı bölümlerde bu başarı sıralaması, sınırlaması dahil diye. Ya mecburen bu çocukların zorlanmaması için olması gereken bir şey. Siz gerçekten bu disipline sahip olmayan bir çocuğu bu eğitimin içine sokarsanız ya gerçekten mutsuz oluyorlar, depresyona giriyorlar, kendilerini başarısız hissediyorlar. Yani o yüzdendir ki bu başarı sıralamaları hala bazı bölümler için devam ediyor baraj kalksa bile.
Hocam aslında biraz önce bahsettiniz, hani uygulama devam etti pandemi döneminde diye.
Evet.
Hastanede uygulama yapıyor öğrenciler, bölgeye yakın mı?
Ya şöyle Zehra Hanım, tabii ki o dönemde biz uygulamaların hepsini online yaptık. Online hocalar bilgisayarda video kayıtlarıyla çocuklara sundular ve ödevleri online bir şekilde değerlendirdiler. Hani meşhurdur diş hekimliği fakültesinin eğitimleri, ya alçı kullanırsınız ya sabun kullanırsınız. Ton ton sabun kullandı çocuklarımız falan derler. Bu tamamen çocukların el becerisini ve görsel becerilerini, görsel yeteneklerini arttırmak için yapılan bir şeydir. Ve ne yazık ki vazgeçilmez bir bütünümüzdür. Böyle kocaman kocaman dişler yaparlar sabundan, alçıdan. Bunları tabii değerlendirmek hep bizim alışık olduğumuz, hiç karşılaşmadığımız bir durum. Her zaman biz alırız elimize, sağını çeviririz, solunu çeviririz. Bu sefer biz böyle webcamlerin altında sağını çevir, solunu çevir şeklinde. Ya hepimiz için çok değişik bir süreç oldu.
Ama öğrencilerimizi biz geri döndüklerinde gerçekten eğitimlerini almış, öğrenmiş, dolu dolu gördük. Yani hani gerçekten hocalarımızın verdiği emek gerçekten müthişti. Biz böyle bomboş bir ekip gelecek zannettik eğitime başladığımızda. Ama bu olmadı. Yani bu da bizim sağ olsunlar hocalarımızın yıllık yıllarca birikmiş olan yani tecrübelerinin sonucuydu.
O zaman hemen ona değinelim hocam. E, diş hekimliğinde akademik kadro yapılanmasından bahsedelim.
Yani şunu gururla söylüyorum, yeni kurulmuş bir üniversite olmamıza rağmen biz çoğunluğumuz profesörüz. Yani hani bunu söyleyebilecek yeni kurulmuş bir üniversite pek yoktur. Sağ olsunlar mütevelli heyetimizin tabii ki bu desteğiyle, yani rektörümüzün, mütevelli heyetimizin, bu bir çünkü bir bakış açısıdır. Eğitime verilen yöndür. Çünkü YÖK'ün kriterleri belli. Siz bunu belirli sayılarda da tutarsanız açılışınızı yapabilirsiniz. Ama gerek mütevelli heyetimiz, gerek rektörümüz sağ olsunlar her zaman her şeyi en üst seviyede, en yararlı şekilde tutmaya çalıştılar. Ve bu yüzden hani ben şu anda karşınızda göğsümü gere gere söyleyebiliyorum ki akademik kadrom <laughs> çok iyi Serra Hanım. Yani gerçekten son derece tecrübeli hocalarla çalışıyorum. Bunun gerçekten artısını fazlasıyla görüyorum. Geri dönüşlerim çok güzel oluyor. Hocalarımızın çoğu zaten hayatını akademiye adamış hocalarımız. Onlarla benim mesai kavramım yok. Yani çünkü en büyük zorluk gerçekten bu. Kendini kuruma ait hissetmeyince hocalar, siz o kurumu böyle altından yapsanız tutamıyorsunuz. Ama e, mütevellimiz, rektörümüz desteğiyle herkes kurumu kendi evi, çocukları, öğrencilerimizi kendi çocukları gibi sahiplendi. O yüzden bazen gerçekten hani temizlik için prekliniğe giriyorlar, hadi artık çıkın falan diyorlar yani. Bunu görmek çok güzel bir şey ve bunu eğitim kadronuz sayesinde yapabiliyorsunuz. Eğitim kadronuzun da size bağlılığını mütevelli ve rektör sayesinde sağlayabiliyorsunuz. Yani çünkü bu aidiyeti onlar bize veriyorlar. O yüzden hani biz mutlu, huzurlu, herkes işinde, gücünde <laughs> öğrencilerimizle iyi bir etkileşim halindeyiz. Tabii ki zor.
Butik bir üniversite, aile ortamı aslında.
Ya şöyle, diş hekimliği fakültesinde hani üniversitemiz olarak genel olarak hani rektör hocanın e, genel bilgilendirmesi tabii ki daha doğrudur. Ama diş hekimliği fakültesinde butiklik çok mümkün olmuyor Serra Hanım. Yani zaten bizim kontenjanlarımız bellidir. YÖK tarafından belirlenir. Minimumu, maksimumu vardır. Sizin bir diş hastaneniz vardır, uygulama alanlarınız vardır, araştırma merkezleriniz vardır. Yani Diş Hekimliği Fakültesi çabuk büyür. Bir anda bir bakarsınız üniversite gibi olmuş. Bir bakarsınız kocaman binalarda diş hekimliği hastanesi yazıyor. O yüzden butiz diş hekimliğini çok kullanamıyoruz.
Kullanamıyorsunuz. Hocam öğrenci diş hekimliğini okudu, mezun oldu, iş bulacak, yani bir işe girecek ama diş hekimliğinin alt alanları var. Bunlardan bahsedelim mi hocam?
Evet. Şimdi e, Serra Hanım, diş hekimliği eskiden beş yıllık bir fakülteydi. Mezun olurdunuz, muayenehanenizi açardınız, eşinizin, dostunuzun dişini yapardınız. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte teknolojinin etkisi çok büyük burada. Biz alt branşlara, tıp gibi, sizin kalbiniz ağrıdığında siz bir aile hekiminize gitmezsiniz, önemsersiniz, bir kardiyoloğa gidersiniz. Artık biz de bu bilince toplum olarak ulaştığımız için herkes uzmanlığa doğru yönelmeye başladı. Ve sekiz alt branşımız oluştu. Öğrenciler zaten bu beş yıllık eğitim boyunca temel mesleki dersleriyle birlikte tıpa ait dersler alıyorlar. Diş hekimliği aslında tıp ve ağzın birleşimi çok kompleks bir şey. Ve öğrenciler eğitimleri sırasında bir bölüme daha fazla yönelebiliyorlar. Kimi cerrahi branşta kalmak istiyor, kimi daha böyle konservatif, yani koruyucu diş hekimliğinde kalmak istiyor. Ve sonrasında Türkiye'deki bizim olanaklarımız doktora programları, üniversitelerin açtığı bildiğimiz dört yıllık doktora programları ya da tıpla olduğu gibi uzmanlık sınavlarıyla, D U S sınavıyla uzman olmak. Yani diş hekimliğini bitiren öğrenci ya diş hekimi nosyonuyla dışarıda hekim olarak çalışmaya devam eder, ya doktora ünvanı almış doktor diş hekimi olur ya da D U S sınavıyla yine doktoranın benzeri bir eğitim alır ve uzman diş hekimi sıfatıyla hasta bakmaya başlar. Bunları tamamladıktan sonra hala akademinin içinde kalmak isteyenler bizler gibi eğitime devam eder. Eğitim hiç bitmiyor aslında.
Ve yeni diş hekimleri yetiştiriyor.
Ya öyle, yani sağlık gerçekten uçsuz bucaksız bir şey Serra Hanım. Yani her zaman kendinizi yenilemek ve geliştirmek durumundasınız.
Teknolojiyi özellikle takip etmek.
Teknoloji, yani diş hekimliğinde korkunç bir teknoloji var. Artık bir gün içerisinde tüm ağız restorasyon, tüm ağız tedavileri yapıp hastayı yolluyorsunuz. Yani bu teknoloji müthiş bir teknoloji. Bunun içinde bunun bir parçası olmak da bambaşka bir şey. Öğrenci öğrenimi sırasında bunun kararını veriyor ve yoluna devam ediyor.
Biraz da hocam Galata'dan bahsedelim. Bölgenin coğrafi konumu da üniversite öğrencisi için aslında oldukça lokomotif görevi gören bir bölge.
Evet, evet.
Ee, nasıldır burada öğrencilik hocam?
Ben öğrencilere ilk yıllarında bir tanışma programı yaptığımda onlara ilk söylediğim bu oluyor. İstanbullular burayı zaten biliyor. Yani buranın İstanbul'un merkezi olduğunu biliyor. Çünkü hani bizim adımız Galata ve biz gerçekten Galata'dayız. Pera bölgesindeyiz. Yani hani İstanbul'da daha merkezi, daha bilinen daha neresi olabilir bilmiyorum. Yani gerçekten adımızı taşıdığı bölgeye aitiz. Zaten binalarımızı da gördünüz. Yani biz tarih kokan bir üniversiteyiz. Öğrencilere hep dışarıdan gelen öğrencilerimiz de çok olduğu için söylüyorum. Bakın diyorum, daha İstanbul'da çok yenisiniz. Ama bu bölgenin kıymetini bilin. İlk sene nispeten daha kolay çünkü. Biraz zaman geçirin, biraz sağ solu keşfedin. Çünkü keşfettiklerinde yaşları büyümüş oluyor, sorumlulukları artmış oluyor Serra Hanım. Oturup ders çalışmaları gerekiyor. Ben böyle gururla söyleyebiliyorum ki öğrencilerle iletişime geçerken, ya biz gerçekten İstanbul Üniversitesi'yiz. Hani İstanbul'a uzak mesafe ama İstanbul il sınırı içerisindekilerden değiliz. İstanbul'un kalbinde, tarihin kalbinde, bu güzel binalarda büyük bir aileyiz. O yüzden veliler de gerçekten gönül rahatlığıyla bize emanet edebilirler. Çünkü bizim ulaşımımız da çok kolay. Yani öğrencinin en büyük sorunu ulaşımdır. Biz, siz de gördünüz, Şişhane metrosundan çıkıyorsunuz, iki dakikada bu binamızdasınız.
Tabii çok merkezi bir noktada zaten.
Yani hani veliler için bu gerçekten büyük bir kolaylık. Çocuklar e, memleketlerinden çıkıyor geliyor, ulaşım en büyük sorun. İstanbul'da ulaşım çok büyük bir sorun. Ama metro hattında olduğunuz zaman binalar bu kadar ulaşılır olduktan sonra gerçekten bir sorun yok.
Kesinlikle.
Yani gece geç saatlerde bile sorun yok. Bizim diş hekimliği hastanemizde yine burada Galata Kampüsü ile Piyalepaşa arasında çok büyük bir alana kurulmuş durumda.
Buraya çok yakın bir noktada.
Yürüme mesafesindeyiz.
Evet.
Yani çok yakınız. Ee, o yüzden zaten eğitim iki yerde devam ediyor. Hani mesafeler uzak olsa zaten iki kampüse bölemezsiniz diş hekimliği fakültesine. İnşallah bir gün sizi orada da misafir ederiz.
İnşallah.
Ee, memnuniyetle kendi yerimizde Diş Hekimliği Fakültesi hastanemizde size hasta kabullerimizle ilgili de bilgi veririz.
Biz de memnuniyetle geliriz. Hocam malum tercih dönemindeyiz. Öğrenciler neden üniversitenizi tercih etmeli?
En başta gerçekten buraya aidiyet duygusu, onun dışında güçlü eğitim kadromuz ve mütevelli heyetimiz. Yani bizim garantimiz gerçekten rektörümüz ve mütevelli heyetimiz. Öğrencilerimiz her zaman kendini buraya ait hissedecek. Eğitimcilerimizin elinde gerçekten çocuklar emin ellerde.
Hocam çok teşekkürler, bizleri ağırladınız. Sağ olun.
Biz çok teşekkür ederiz Serra. Tekrar görüşmek üzere.
Tercih zamanı burada sona eriyor. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.